He.
Delikli medefe.
Tamam.
Bıçkı koyduk. Delikten geçemeyen genişletecek. Kolay kolay da herkes geçemez o delikten. Genişletecek. Genişlettiğinde de tedavi ederiz onu geri tahtayla.
Tamam.
Geldik buraya. Burada
Mika mı?
Mika bulabileceksin.
Mika, Mika'yı bulamazsak da
Demir.
demir, çubuk demir koyacağız gene. Ya Mika ya çubuk demir ya da O S B koyacağız. Ama O S B olmaz, bu da tahta.
Üçünden bir. Tamam.
Yutong, ince yutonglardan bir duvar örmemiz lazım buraya. Balyozla yıkmak için. Ama o zaman su kirlenir, olmaz. Mecbur Mika'yı bulacağız buraya. Ortada bir yetmiş yetmiş gene pencere gibi olacak. Orayı kıracağız.
He.
Yanlardaki Mika sabit kalacak.
Sabit kalacak. Öyle bulan, öyle bulman kolay, daha kolay olur.
Tamam. Gerekirse yanlarını sabit medefe veya O S B alıp ortaya cam gibi Mika koyarız. O da olur. Olmaz mı? Mesela yanlarını sabit kapattım beyaz medefeyle veyahut da sekiz milimle. Ortada Mika var. Mika'yı kıracaksın sen.
O da olur ha. Mika sağda ya görünür.
Her tarafına Mika almaya gerek yok. Siz bunu buradan böleceksiniz ya.
O zaman yetmiş yetmiş Mika yeter.
Buraya göre Mika bulacağız biz ortaya göre.
Kamerada çekimini de düşün. Buradan böyle karşı tarafı gör, gördüğünü de düşün.
Ha, görünüyor işte, boydan boya Mika koyuyor gene. Misal yetmiş santime yetmiş santime işte kaç? iki metre Mika bulacağız. Anladın mı? üç tane.
Üç, üç tane.
He. Geldik Mika'yı kırdık cam gibi. Oradan delikten geç. Buraya geldik. Burada da şey yapalım. Demir, inşaat demiri koyak gene biz buraya. Hem inşaat demiri koyak çubuk.
He.
Hem de zincir atak böyle sağa sola doğru. Zincirlerde de şeyler olsun böyle. Tosbalar olsun. Yani inşaat demirini kesse bile zincirlerin de anahtarını yerden bulup geçmesi lazım. Veyahut da
Tospa demiştim ya.
veyahut da bir tarafa inşaat demiri yaparız, bir tarafa tosbağa koyarız kapıya. Kapının üstündeki tosbağı kıran tosbağı kırar. Kapının üstündeki tosbağı kıramayan üstündeki demirleri keser. Hangisini keserse artık. Olmaz mı?
Olur.
He? En sonunda da şifre zaten. Güzel bir yetmişe yetmiş pencere menteşeli açmalı. Büyük bir tane şifreli tosba, en başta verdikleri şifre. Tamam mı? Veyahut da burayı şöyle yapın. Burayı ikiye bölek mi bir daha? Şöyle yapak mı burayı bak. Şimdi burada inşaat şeyi olsun. Tamam mı? İnşaat demirleri olsun.
Tamam.
Şöyle şuradan böleriz. Şuradaki inşaat demirlerinin üstüne bir de tel atarız baba. Burayı yaramaz. Buradan yarar gelir. Sağa döner. Burada kapalı olur. Burada tosbağaları kırar. Küçükleri bu odaya girer. Bu odadan da pencereden çıkar. Dönmeli yani en son. Anladınız mı? En son dönmeli yapacağız. Yani şu sağ kanadı sağlam yapacağız. Sadece inşaat demiri değil de daha güçlü yapacağız. Mesela buraya sık sık profil atacağız gerekirse. Kesemeyecek mecbur.
Dışarı yaptığımız.
Buraya inşaat demiri koyma. Mesela buraya on beş santim arayla profil koy. Buradan geçemeyecek. Buradaki inşaat demirlerini kesecek. Burada şimdi şurada profiller var. Buraya bir şey yapamaz, doğru mu?
Tamam ha.
Şu taraftaki inşaat demirlerini kesti, bu odaya geçti. Buradan da gene bölünük. Burada da bir tane gene küçük küçük beş tane tosbağa kilidi var. Gene yetmiş yetmiş veyahut da kapı. Şöyle açılan bir kapı olabilir mesela. Buradaki tosbağaları kıracak ya da yerdeki küçük küçük anahtarlardan tosbağaların anahtarını bulup buraya girecek. Buradan da en son şifreyi aklına getirip çıkacak. Bu. Mantıklı, çok güzel.